Bakın öyle bir kıssa anlatacağım ki evet daha önce duymuş olabilirsiniz ama daha önce söylediğim gibi burada ince ayrıntılar var. Oradaki noktalara temas etmek istiyorum. Bu meselelerin üzerine düşünün, tefekkür edin. Enes bin Nadir, Allah ondan razı olsun. Savaşın ortasındayken ve Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın öldüğü haberi yayılmış iken insanlar Muhammed öldürüldü. Müşrikler öyle diyor. Sahabeler kendi arasında Resulullah öldürüldü, Resulullah öldürüldü diye ortada bir yaygara var. Tabi bu yaygarayı duyan kimseler artık şöyle bir hissiyata kapılıyorlar. Ellerinde kılıç, bırakıyorlar kılıcı ve oturmaya başlıyorlar. Diyorlar ki Resulullah öldürüldü. Bunun üzerine Enes bin Nadr'ın onlara söylediği söz gerçekten ibretlik bir söz. Diyor ki ondan sonra hayatı ne yapacaksınız? Kalkın, Resulullah hangi yol üzere öldüyse siz de o yol üzere ölün diyor. Burada dini savunmak için Enes bin Nadir oradaki sahabelere bunu söylüyor ve meseleyi anlamış. Bu mesele sadece Resulullah'ın meselesi değil. Bu mesele Allah Azze ve Celle'nin bütün kullarına emrettiği bir şey. Yani Resulullah vefat ettiyse zaten bu yol üzere vefat etti. Siz de o zaman kalkın, o yol üzere devam edin ve ölün. O öldükten sonra siz yaşamı ne yapacaksınız diyor. Peki sizce Enes bin Nadir ne yaptı? Bunu sadece söyledi mi? Bugünkü bazı karı kılıklı insanlar gibi sadece söyledi, kendisi yapmadı mı? Hayır. Bakın Enes bin Malik diyor ki amcam. Çünkü Enes bin Nadir onun amcası oluyor. İmam Buhari bunu naklediyor. Uhud gününde Enes bin Nadir şöyle dedi diyor. Allah'ım ben bunların yani arkadaşlarımın yaptıklarından dolayı sana mazeretlerimi beyan ediyorum. Çünkü Okçular Tepesi'ni terk ettiler. Resulullah'ın sünnetini terk ettiler ve başlarına bunlar geldi. Enes bin Nadir diyor ki Allah'ım bunların yaptıklarından dolayı sana mazeretlerimi bildiriyorum. Müşriklerin yaptıklarından da uzak duruyorum. Beriyim ya Rabbim. Daha sonra ileri atıldı. Sad bin Muaz öne çıktı. Dedi ki ey Sad, vallahi Nadır'ın Rabbine yemin olsun ki ben cennetin kokusunu alıyorum dedi. Sad dedi ki ey Allah'ın Resulü, ben onun yaptığını yapamadım dedi. Bunun üzerine Enes savaşın en kızgın yerine atladı ve vücudunda seksene yakın kılıç darbesi, mızrak darbesi Ve öldürülmüş bir şekilde onu buldular. Tabi savaş bittikten sonra bakıyorlar, Enes bin Nadr'ı tanıyamıyorlar. Çünkü müşrikler musle yapmışlar. Yani sahabelerin burunlarını, kulaklarını kesmişler, tanınmayacak bir halde. Bunun üzerine kardeşler, kız kardeşi parmak ucundan tanıyor. Bakıyor ki bu parmak benim kardeşimin Enes bin Nadr'ın parmağı diye onun o olduğunu söylüyor. Bu rivayet İmam Buhari'nin rivayeti ve Enes bin Malik diyor ki şu ayeti okuyor. Minel mu'minine ricalun sadaku ma ahadullaha aleyh. Feminhum men qada nahbehu ve minhum men yentazir ve ma beddelu tebdilen. Müminlerden öyle erler, öyle erkekler vardır ki bunlar bu itibarla onlardan kimi şehit olmuşlar çünkü sözlerine sadık kalmışlardır. Kimi de beklemektedirler. Çünkü onlar Allah Subhanahu ve Teala'ya verdikleri sözleri değiştirmemişlerdir. Diyor ki Enes bin Malik, işte bu ayeti amcam ve benzerleri hakkında indiğini düşünüyorduk. Müminlerden öyle erkekler var ki bunlar Rablerine verdikleri sözleri yerine getirdiler. Kimi sözünü tuttu, yerine getirdi, kimi de sözünü yerine getirmek için beklemektedirler. Çünkü onlar sözlerini değiştirmediler. İşte kardeşler, bunlar Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın getirdiği değerlere sahip çıktılar. Verdikleri sözleri değiştirmediler. Davasına sahip çıktılar. Öldüğünü duyduktan sonra da demediler ki Resulullah öldü bırakalım, her şey bitsin demediler. Dedi ki o öldükten sonra biz hayatı ne yapalım? Hadi biz de gidelim, onun öldüğü yolda biz de ölelim dediler. Ve verdikleri sözü yerine getirdiler.
Videolarımızı beğenin, paylaşın ve kanalımıza abone olun. Bu şekilde sizler de tevhid davetinin yayılmasına katkıda bulunabilirsiniz.